Sayın milletvekilleri, kurulması planlanan Yapay Zeka Meclis Araştırma Komisyonu çalışma kapsamında Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Yapay zeka son yıllarda teknolojinin en önemli alanı haline gelmiştir. Bilim kurgu romanlarından bilim dünyasına uzanan yapay zeka günlük hayatımızın her alanında varlık göstermeye başlamıştır. Yapay zeka insan beyninin taklit ederek algılama, öğrenme, düşünme, fikir yürütme, sorun çözme ve karar vermede destek veren bir sistemdir. Yapay zeka karar verme süreçlerinde hızlandırmaya, tekrar eden işleri en doğru şekilde yapmaya, yeni iş alanları oluşturmaya, yani sonuç olarak verimliliği artıran sistemdir. Bu avantajlar sayesinde tarımda, sanayide, sağlıkta, eğitimde, sanatta, ekonomide ve birçok alanda yoğun bir şekilde kullanılmaktadır. Örneğin tarım sektöründe maliyetleri düşüren, ürün kalitesini iyileştiren ve toprak verimliliğini artıran yapay zeka uygulamaları vardır. Sağlıkta ise sektörün en hızlı şekilde karar vermesini, tanı imkanı ile hastaya özel tedavilerde bulunmayla ilgili çalışmaları vardır. Bilindiği gibi yapay zeka pazarı üç yüz milyar dolara ulaşmaktadır. on yıl içerisinde bu pazar iki trilyon dolara, dünya ekonomisine olan katma değeri ise on altı trilyon dolara ulaşacaktır. Teknoloji devleri bu alanda çok büyük yatırımlar yapmıştır ve yapmaya devam etmektedir. Geçtiğimiz yıl teknoloji devlerinin yaptığı yatırım on sekiz milyar dolara ulaşmıştır. Bu sektör firmaları yirmi yedi milyar dolarlık da yatırım almışlardır. Sektörün büyük oyuncuları yapay zeka alanında güçlü altyapılarını yüz milyar dolarlık bir bütçeyle yapılandırma kararı almıştır. Yani pasta çok ama çok büyüktür. Ülkemizde yapay zeka çalışmaları son yıllarda büyük hız kazanmıştır. Özellikle Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından hazırlanan Ulusal Yapay Zeka Yol Haritası ile önemli bir noktaya varmış bulunmaktayız. Ülkemizdeki yatırımlar iki milyar doları aşmıştır.
Türkiye merkezli yapay zeka odaklı firma sayısı iki bin yılında sadece beş iken iki bin yirmi dört yılında bin iki yüze ulaşmıştır. Bu sektörün gelişmesi önümüzdeki on yıl içerisinde Türkiye ekonomisine artı olarak yüzde beş katma değer sağlayacaktır. Yatırım yapan şirketler yapay zeka uygulamaları ile dijital platformlar kurarak verimliliği artıracak ve yönetim süreçlerinde daha hızlı, daha etkin ve daha doğru kararlar alınacaktır. Dolayısıyla yeni iş fırsatları ortaya çıkacak ve çalışanların bir konuya odaklanması ile alansal yetenek yönetimi büyük önem kazanacaktır. Sayın milletvekilleri, yapay zekanın sunduğu fırsatlar kadar yarattığı tehlikeler ve tehditler de göz ardı etmemeliyiz. Yapay zeka ekonomide büyüklük sağlarken temel hak ve güvenlik konusunda yeni riskler yaratabilir. Bu nedenle dünya genelinde yasal önlemler alınıyor. Avrupa Birliği yapay zeka yasası ile önemli bir adım atmış ve sektör paydaşlarına sıkı denetimler getirmiştir. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise bazı eyaletlerde yapay zeka yasası hızla yürürlüğe girmiştir. Yapay zeka ile yapılan sahte içerikler toplumsal güveni tehlikeye sokmaktadır. Ülkemizde güvenlik ve temel haklara yönelik bir yapay zeka düzenlemesine de ihtiyaç vardır. Ülkemiz yapay zeka alanında sektörde belirleyici olmalı, çağa ayak uydurmalı, güçlü bir duruş gerçekleştirmelidir. Ve elbette bu teknoloji etik değerlere uygun şekilde yapılanmalıdır. Aziz Atatürk'ün dediği gibi zamanın gerekliliklerine göre bilim, teknik ve her türlü uygar buluşlardan azami derecede istifade etme zorunluluğu vardır. Onun için bizler de yapay zeka ve teknolojinin en doğru şekilde faydalanmalıyız. Ama gelecek nesillerimizi de azami ölçüde korumalıyız. Bunu asla ve asla unutmamalıyız. Sayın milletvekilleri, konuşmama yine Atatürk'ün bir atıfıyla son vermek istiyorum. Gelecek gençlerimizin omuzunda yükselecektir. Teşekkür ederim, saygılarımla efendim.
Sayın Uysal, teşekkür ediyorum.